Allah herkese Çanakkale'ye gitmeyi, orada o ruhu, o imanı yaşamayı gerçekten nasip etsin. İnşallah atalarımıza dua etmeyi orada bizlere nasip etsin diye dua ile başlayalım yayınımıza. Yaralanıp engelli kalsan bakarım sana oğul. Bir adım bile kaçarsan, arkanı dönersen analık hakkımı, sütümü sana helal etmem. Haydi git oğul, yoluna git. Ben oğulsuz kalayım ama vatansız kalmayayım. Al şu Kur'an'ı, ya şehit ol ya gazi der analarımız. İşte böyle bir ataların evlatlarıyız biz. Çanakkale Savaşları'nın fikir babası olan Churchill, bütün üstünlüğüne rağmen İngilizlerin Mehmetçik karşısında niçin mağlup olduğu hususunda sorgulanırken, üzerine fazla gelindiği bir anda çaresiz kalır ve şöyle der. Anlamıyor musunuz? Biz Çanakkale'de Türkler ile değil, Allah ile savaştık. Tabii ki yenildik. Bizim cephenin kumandan olan Alman Limon Van Sanders de bu hususta şu hatırasını nakleder. Teftiş sırasında Mehmetçiğe soruyorum. İyi savaşıyor musunuz? Evet kumandanım. Niçin savaşıyorsunuz? Allah rızası için. Bütün Mehmetçiklerden hep aynı cevabı alan Alman general çok ilginç ve doğru yorumu yapar. Evlatları Allah rızası için çarpışan bir millet ebediyen var olur der. Yine Çanakkale gazisi Ali Çavuş'un bir savaş anısını söylemeden geçemeyeceğim. Ali Çavuş şöyle diyor. Çoğu arkadaşlar öldüğünü bile bilemediler. Bir süngü hücumunda düşmana doğru koşuyoruz. O anda tek işimiz Allah Allah diye bağırmak. Birden yüzüme sıcak sıcak bir şeyler geldi. Fark ettim. Önümdeki arkadaşın şah damarına kurşun değmiş. Kanı fışkırıyor. Arkadaş farkında değil. Allah Allah diye hala koşturuyor. Ama biraz sonra Allah deyip yere kapaklanıverdi. Yapacağım bir şey yoktu. Düşman karşısında o kadar mücadele ediyorduk ki üzerinden atlayıp düşmanın üzerine atıldım. Geç vakitlere kadar boğuştuk. İlk süngü yarası orada kolumdan almıştım der.
Evet, Rabbim bizlere de şehitlik makamını nasip eylesin inşallah. Ülkemizin, vatanımızın bu noktalara gelmesine vesile olan tüm atalarımıza Rabbim cennetlerin en güzelini nasip eylesin inşallah. Amin, amin, amin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.